Ama işin ilginç tarafı bu ses bir racing motordan çıkıyor olsaydı ya da naked bir motordan çıkıyor olsaydı muhtemelen şimdiye ceza yemiştim. Öyle düşünüyorum. Şu an bu ses 100 desibelin üstünde mi değil mi ben bunu ölçmediğim için bilmiyorum ama polislerin chopper motorlara karşı bakış açısı biraz daha farklı olduğunu görüyorum. Çünkü geçtiğimiz gün plakam intihar etti gerçekten. Bıraktı yani, kendini olduğu yere saldı. Aynadan plakamın yerde sürtündüğünü gördüm. Anca öyle durdum zaten. Onu görmesem durmazdım. Neyse, yan çantalara koydum plakayı. Yoluma devam ettim. Bir süre sonra polis takıldı peşime. Bunca yıl hiç durduran olmadı. Fakat plakasız görünce beni direkt Yunus polisti sanırsam. Direkt beni takip et dedi. Ve onu bir süre <laughs> takip ettim o sıkışık trafikte. Ve beni başka bir Yunus polisin yanına kadar götürdü yol üzerindeki. Sabah vakitlerinde olduğu için. Yani durdurdu, baktı senin plakan nerede falan dedi. Ben dedim ki yani düştü plakam. Hani takamadım da. İşte sonra dedi sen şurada mı çalışıyorsun, burada mı çalışıyorsun derken böyle muhabbet farklı bir yere gitti. Anlamadığım bir şekilde. İşte kamerayla bir şeyler mi çekiyorsun, ne yapıyorsun falan derken hani öğrenciyim falan dedim ben de. Ondan sonra dedi ki yani bunu bugün yaptır, en azından 11.000 TL cezası var. 11.000 TL cezası var, ceza yersin dedi. Ben de yaptırdım mecburen. Tabii plakasız dolaşmak da çok cesaret işi bence. Ya bir de hani plakan yok, hani motor çalındı mı? Aslında bir yandan beni bu şekilde durdurmaları da hoşuma gitmedi değil. Sonuçta ben bu motoru çalmış da olabilirdim. Plaka yok, bir şey yok üstünde. Yani o yüzden bu beni tatmin etti yani. Ama dediğim gibi polislerin chopper motorlara karşı bakış açısı biraz daha farklı. Yani daha anlayışlılar. Mesela ben hiç şey duymadım. İşte Iron 883 ile o Vance and Hines egzoz ile ceza yedim diyeni duymadım. Ama aynı şekilde bir naked motora ya da racing motora işte SC Project ya da işte Akrapovic, zaten hani Akrapovic o kadar mimlendi ki benim köydeki dayım bile biliyor artık Akrapovic'in ne olduğunu. O derece Bundan dolayı da polislerin bakış açısı genelde kötü oluyor. Çünkü bir de bu markaların imitasyonları var. Bu markaların imitasyonları da çok olduğu için yani mesela imitasyon gerçek egzozdaki sesi yansıtmıyor. Bundan dolayı da çok salakça bir ses çıkıyor motordan. Yani imitasyonla gerçek farkını normal bakışta anlayamazsınız tabii ki ama sesten çok kolay bir şekilde ayırt edersiniz. Çünkü genelde orijinal egzozlarda ses daha bir gür, daha bir baslı çıkar ve o ses, o rahatsız edici ses miktarını da aşmaz. Ama imitasyonlardan böyle basarsın, bastığın kadarıyla bok gibi ses çıkar. Sadece görüntüdür. Aslında polisleri de rahatsız eden daha çok o bok gibi ses oluyor. Bok gibi sese tahammülü yok kimsenin. Benim de yok. Benim de ceza yazma yetkim olsaydı o bok gibi sese güzel cezalar yazardım. Ama bu sese yazmazdım tabii ki de. <laughs> Abi şu sese bak ya. Şu ses. Yani nasıl anlatayım, böyle tarif edilemez, anladın mı? Tarif edemiyorum. Bunu yaşamanız lazım. Ha, çok bir esprisi yok bu sesin. <laughs> Yani bu sesi sevmeyen için bir anlam ifade etmiyor tabii ki de ama o özellikle chopper kullanan, 250 cc, 500 cc kullanan motorcu arkadaşlarımı çok çok tatmin eder bu ses. Özellikle beni de çok tatmin ediyor. Bir de bu motorun göt atma huyu var. Yani hafif bir gazda göt geliveriyor yani hemen. Özellikle yokuş yukarı oluyor. Tabii düz yolda çok olmadı ama yokuş yukarı, yani gaza da hani çok şey yapmıyorum ki öyle. Aman aman basmıyorum. Ben motoru hırpalamadan kullananlardanım. Ben motoru hırpalamam ya. O yüzden çok da böyle yüklenmiyorum ama hemen yani tekerlekler de 4 yıl olmuş alalı tabii ki. Hani belki onun da etkisi vardır diyeceğim ama 4 yıl sonuç olarak çok da bir kilometre yapılmamış yani. Hani daha şey ömrünü tamamlamamış aslında, 5 yıl diyorlar ama ya bu dişleri bayağı derin. O yüzden daha da fazla gideceğini düşünüyorum ben lastiklerin. Bu arada lastiklerin fiyatları da ne kadar olmuş ya böyle. Bu Metzeler tam modelini hatırlamasam da 16-17 bin TL olmuş iki tane lastik. Bir asgari ücret parası. Neyse, böyle boş boş bazı konulardan konuştuğum bir video oldu. Buraya kadar izleyen, dinleyen varsa teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.